Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Muhterem kardeşlerim, Isparta Müftülüğü olarak evlilikle ilgili, evlilik hayatı paylaşmaktır konusuyla ilgili bugün sizlerle bazı hususları paylaşmaya çalışacağım. İnşallah Rabbim faydalananlardan eylesin. Hem evlenecek kardeşlerimiz hem evli kardeşlerimiz için bazı mesajlar vermeye çalışacağız. Hep beraber dikkatli bir şekilde dinlemeye çalışalım. Hakikaten son dönemde özellikle e, Batılılar evlilik kurumuna, aile kurumuna ciddi bir saldırı var ve bizde de ciddi sıkıntılarımız var bu noktada. Ee, İnşallah hep beraber yeniden bir daha düşünelim. Öncelikle evliliğe muhterem kardeşlerim niyetle başlamamız gerekir. Niyet biliyorsunuz bütün ibadetlerin aslıdır. Yani niyet olmadan ibadet olmuyor. Aslında evlilik de bir ibadettir. Yani Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani kişi ailesiyle, eşiyle beraber olduğu zaman sevap kazanır. Ya Resulallah, kişi ihtiyacını gidermektedir. Nasıl bir sevap diye sahabe sorunca e, başkasıyla giderseydi günah kazanmayacak mıydı? O haram değil miydi? O zaman eşiyle beraber olması da ayrıca bir sevaptır diye bir ibadet olduğu e, şuuruyla bakıyoruz. Muhterem kardeşlerim, Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, evlenen kişi dinin yarısını tamamlamıştır. Diğer yarısı da kendisine kalmıştır, kendi gayretine kalmıştır. Bir başka hadis-i şerifinde de özlenen, beklenen, evde özlenen, beklenen eş, bir de hanımına baktığı zaman gözü aydın olan, yüzü mutlu olan eş. Yani iki tarif etmektedir. Erkek için özlenen, beklenen kişi, hanım için ise erkeğin hanımına baktığı zaman yüzündeki mutluluğu gören, ondan enerji alan eş manasında söylemektedir. Rabbim bizleri böyle eşlerle karşılaştırsın, böyle yuvalar nasip eylesin. Muhterem kardeşlerim, tabii birçok kimseye birçok tavsiyeler yapmakta bu noktada. Evliliğin devam ettirilmesi, evliliğin mutlu bir şekilde sürdürülmesiyle ilgili birçok tavsiyeler yapmakta. Şöyle o tavsiyelerin içerisinde ben de birkaç hususu sizlere ifade ederek bitirmek isterim. Uzmanlar mutlu evliliğin sırrını birkaç hususta şöyle ifade ederler.
Her biri altın değerinde ve evliliğimizi devam ettirecek nitelikte. Bunları dikkatlice dinlemenizi tavsiye ederim. Muhterem kardeşlerim, eşler öncelikle birbirinizin en yakın arkadaşı olun ve ona karşı dürüst olun. İhtiyacı olduğunda onun yanında olun. Unutmayın, aslında her biriniz bir diğeri için orada. Ve hiçbir şey bundan daha değerli olamaz. Yani ihtiyaç olduğu zaman hanımı beyin yanında, beyi hanımın yanında olduğu zaman bu en değerli şeydir. İhtiyacı olduğu zaman sen yanında yoksan artık ne yaparsan yap o evlilik yara almıştır. Bir başka husus muhterem kardeşlerim, asla birbirinize karşı kin tutmayın. Geceleri e, yatak odasında birlikte uyuyacağınız, aynı evin içinde yine baş başa olacağınızı aklınızdan çıkarmayın. Ve o bana şunu yaptı, şu bana böyle davrandı, bu da bana böyle davrandı deyip kin tutarak uzun süre böyle birbirinizden uzaklaşmayın. Unutmayın ki siz küstüğünüz andan itibaren, bu hanım veya erkek fark etmiyor, ben ortak söylüyorum. Birbirimize küstüğümüz andan itibaren duygular ve düşünceler uzaklaşmaya başlayacaktır. Ve yavaş yavaş soğumaya doğru gidecek ve kopma noktasına gelecektir. Küslük diye bir şey olmaz muhterem kardeşlerim. Kin tutma diye bir şey olmaz. Ha sen bana bunu yaptıydın, ben de sana böyle yaptım diye böyle bir şey olmaz. Evlilik dediğimiz gibi aynı evin içerisinde aynı hayatı paylaşmaktır. Sizin için önemli olan her konuyu mutlaka konuşun ve onun için önemli olanları da dinleyin. Yani sizin için önemliyse onu konuştunuz, karşı eşiniz için de önemli olanları da dinleyin. Böylece akrabalarla ilgili durumları da, maddi sorunları da, gelecek planları hakkındaki düşüncelerinizi de ortaya açıkça koymuş olacaksınız. Eşinizi daha ilk günden ve her yönüyle tanımak, ilerleyen zamanlarda karşınıza çıkabilecek sorunları da nasıl davranacağınızı bilmeniz açısından önemlidir. Onun için tamam, evlenmeden önce her şeyiyle tanımaya çalıştık. E, mümkün değil insan her şeyiyle tanımak. Ama evlendikten sonra bu hanım, bu bey neye kızıyor, neye seviniyor, niye dikkat ediyor, hangi şeylere özen gösteriyor? Bunlara özellikle dikkat edelim ve o, o dikkat ettiğimiz noktaları bozmamaya çalışalım. Ve bir başka husus muhterem kardeşlerim, düzenli olarak eşinize, hanımınıza veya beyinize nasılsın, gerçekten nasıl hissediyorsun sorularını sormayı da ihmal etmeyelim. Hani bugün nasıl geçti, nasıl hissediyorsun kendini deyip birbirimize mutlaka soralım. Ama gerçek manada soralım.
Ve gerekli olduğu zaman e, yaptığınızdan emin olabilmeniz açısından onun için biraz önce söylemeye çalıştığım önemli detayları mutlaka öğrenelim. Ve o detayları yeri geldiği zaman yapalım ki o bize karşı bir bağ- bağlılık olsun. Bir de bağlılık hissiyle aşk arasında bir fark vardır muhterem kardeşlerim. Aşk nasıl hissettiğinizle ilgilidir. Bağlılık ise sevdikleriniz için neler yapabileceğinizle ilgilidir. Aşk biraz daha sanaldır, bağlılık ise reeldir, gerçektir. Bir başka husus, evliliğinizde bir sorun olduğunda mutlaka uzmanlara, bu işi bilen kişilere danışın. Ve danışmaktan çekinmeyin. Belki küçük bir problemdir. Sorduğunuz, danıştığınız insan o küçük problemi hemen halledecektir. Sizin düşünemediğiniz, bakamadığınız yönden bakacaktır. Size bir yol gösterecektir ve evliliğinizi kurtaracaksınız. Ama bu noktada danışacağınız kimseler hakikaten çözüm üretebilecek kimseler olması gerekir. Bazen şunu görürüz, kardeşlerimiz hiç alakası olmayan kimselere sorunlarını, problemlerini, evlilikle ilgili sorunlarını, problemlerini anlatırlar. O kimselerin zaten çözebileceği bir şey yoktur. Veya o konuda bilgileri de yoktur. Dolayısıyla o dedikodu malzemesi olur, o ona, o ona derken iş daha da büyür ve içinden çıkılmaz bir hal alır. Halbuki bize yol gösterebilecek, hakikaten rehberlik edebilecek kimselere problemlerimizi anlatıp çözüm yolları arayalım. Bu erkekler için de, kadınlar için de böyledir. Ve küçük bir şey için, küçük bir şeyi büyüterek yuvamızı yıkmayalım. Muhterem kardeşlerim, onun için son dönemde yuvalarımız azizdir, önemlidir. Bu yuvalarımızı kurtarmak için, yuvalarımızı devam ettirmek için elimizden gelen bütün gayreti gösterelim. Ve ikinizi de, yani hem karı hem koca ilgilendiren herhangi bir konuda cümleye ben kelimesiyle başlamayalım. Çünkü ben diye başlarsak karşı taraf mutlaka bir savunma alacaktır. Ama biz diye başlarsak karşı taraf daha yumuşak davranacaktır. Ve o karşı tarafın saldırgan tutumundan vazgeçmiş olacak. Eğer ben diye başlarsak karşı tarafta ben diye başlayacak. Dolayısıyla iki tane benden biz olmayacaktır. Biz diye başlarsak problemimizi daha çabuk çözebileceğizdir. Fikir ayrılıkları rahatsız edici değildir. Olabilir. İki insanın aynı fikirde olması Doğaldır, olmayabilir. Hatta eşinizi daha iyi anlamanız için size fırsat yaratır. Onu dikkatli biçimde dinleyin ve tam olarak ne söylemek istediğini anlamaya çalışın. Olabilir, farklı bir fikir söylüyordur. Sizin düşüncenizden farklıdır. Dolayısıyla size farklı bir bakış açısı getirmektedir. Bazen sizin düşünemediğiniz şeyi eşiniz düşünmektedir. Onu dikkatli bir şekilde dinleyin. Ha, ben bunu düşünememiştim deyip tekrar değerlendirmeye koyun. Ve bir konuyu tartışırken eşinizin size karşı tavrından rahatsız olabilirsiniz. Olabilir, bir konuyu konuşurken eşiniz size farklı davranmıştır. Bu gibi durumlarda sorun yaratmaktansa, işi büyütmektense mümkün olduğu kadar kısa kesmeye çalışın ve ona dönüp bu konuyu burada kapatalım. Şimdi söyler misin? Mesela kadınsa akşam yemeğinde ne yemek istersin? İşte fasulye mi yemek istersin yoksa etli bir yemek mi yemek istersin diye bitirirsen bu etkileyici bir bitirimdir. Veya erkek kadının o tavrından, davranışından rahatsız olmuşsa ha, bu konuyu burada kapatalım. Hadi dışarı çıkalım, beraberce bugün bir akşam yemeği yiyelim. Dışarıda bir akşam yemeği yiyelim deyip o ortamdan uzaklaşmaya doğru gidelim. Her ikiniz için de aynı şeyi ifade eden ortak kelimeler oluşturun. Yani paylaşacağımız ortak kelimeler. İşte mesela dondurma dediğimiz zaman hani bir, bu işi burada bırak anlamına geldiğini biz özel, şifreli kelimeler, kadın ve erkek arasındaki şifreli kelimeler olsun. Bu kelimeleri kullandığımız zaman ha, eşim bunu kastediyor deyip normal anlamların dışında başka anlamlar ifade edecek o kelimeler. Dolayısıyla bu eşim bunu kastediyor deyip hemen ondan vazgeçeceğiz. Konuyu değiştirmeye gideceğiz. Sadece ikimize ait ortak bir dilimiz olacak. Bir tartışmada veya konuşma sırasında duygularınızı uzun uzun ifade etmek yerine bunlardan birini söylemeniz yeterli olacaktır. Onun için ortak kelimeleriniz olsun. Eşiniz o anda rahatsız olduğunu kolayca anlayacaksınız. Konuşmayı başka bir zamana erteleyeceksiniz. Veya eşinizin bir isteği varsa o anda hemen anlayacaksınızdır. Başka husus muhterem kardeşlerim, onunla ilgili, eşinizle ilgili güzel şeyler düşündüğünüzde onu buna söyleyin. Erkek veya kadın hemen söyleyin. Güzel sözler ve iltifatlar sizin ilişki bankanızdaki en önemli yatırımınızdır. Ve aşık olmak hayattaki en güzel ödüldür. Bundan daha iyi olansa artık hayatın zorluklarına tek başınıza değil, çift olarak durabilmek hissidir. Bu sözü unutmayın ve her ne olursa olsun daima onun yanında olduğunu bilmesini sağlayın. Birbirinize destek olduğunuzun bilmesini sağlayın. Ve anlaşmazlıklar olabilir. Önemli olan anlaşmazlıkların varlığı değil, onları çözerken ilişkinizi en az yıpratacak şekilde çözmenizdir. Olabilir. Dediğimiz gibi iki insan her konuda anlaşacağız değil. Anlaşmazlıklarımız olabilir. Bu anlaşmazlığı çözerken evliliğimizin en az yıpranacak şekilde çözmemiz. Ve her anlaşmazlığı o anda çözmeye çalışmayalım. Bazen o anda çözemeyiz. Daha sonra erteleyin. Biz bir daha düşünelim. Daha sonra, daha sonra en uygun ortamı bulunca, ha ya şöyle bir anlaşmazlığımız vardı. Şöyle bir düşünce ayrılığımız vardı. Şöyle düşünüyorduk. Bunu paylaşamamıştık. Bunu halledememiştik. Gel bakalım bir daha konuşalım deyip o şekilde çözmeye çalışın. Bir de en önemli hususlardan birisi muhterem kardeşlerim, eşinizin ailesiyle ilgili güzel ilişkiler kurmayı başarın. Yani mutlaka hanım kocasının, koca hanımın ailesiyle ilgili güzel ilişkiler kurarsa ailenin de desteği onların arkasında olacaktır. Nihayet evlilik kararı aldığınızda onun ailesiyle de birlikte olma kararı aldınız. Öyle iki insan evlenince aileler de birlikte olma kararı almıştır. Eşinizin ailesiyle iyi ilişkiler kurmayı başardığınızda bu size kendi ilişkinizin sağlamlaşması olarak geri dönecektir. Çünkü eşinizin ailesi de sizi tanıdığı için, sizi onlarla beraber olduğu için o sizin arkanızda olacaktır. Onları ilk anda sevemeyebilirsiniz. Ama en azından saygı gösterirsiniz. Onun ailesinden bahsederken saygılı bir şekilde bahsedersiniz. Eşinizin ailesinden bahsederken kendi anne babanızdan bahseder gibi bahsedersiniz. Ve bu saygı ileride sevgiye götürecektir. Evlilik kararı alırken ben bu kişiyle hayatımı geçirebilirim. O benim için doğru kişi. Onunla evliliği hayal ettiğiniz, heyecanlanmanız, kalbinizin çarpması gerekir. En önemlisi ben bu insanla evlenmek için önüme çıkabilecek tüm zorlukları, tüm aşamaları ve olası sıkıntıları göğüsleyebilirim sorusuna evet diyebilmektir aslında. Evlenirken biz bütün bunları biz göz önüne almışızdır. Yani biz bununla beraber bütün bir hayatı geçirip cennette beraber oluruz diye. Muhterem kardeşlerim, bir başka husus, evlenirken gözümüzü dört aç. Yani her şeyi ince teferruatıyla düşün. Her şeyi araştır. Ama evlendikten sonra bazı şeyler gözün birisini kapat, kulağın birisini duymaz yap, küçük teferruatlara takılma. Bazı şeyleri görme, bazı şeyleri duyma, beraberliği yürütmek için çok çaba sarf et.
Evlilikteki en önemli şey sevgi ve saygıdır. Bu ikisini yitirmediğiniz sürece çözülmeyecek sorun yoktur. Ve muhterem kardeşlerim, her zaman ortak karar alın ve aldığınız kararlara ailenizi çok da karıştırmayın. Bir, bir, bir iki eş birbiriyle karar alsın ve bu şekilde o kararın doğrultusunda hareket edin. İlla ailelerin karışması gerek yoktur. Her gün taze bir başlangıçtır. Her yeni güne bu inançla başlayın. Ve evliliğiniz yıllar geçtikçe eskimesine izin vermeyin. Her günü yeni bir gün, yeni bir başlangıç gibi yapın. Ve birbirinizin ailesi hakkında da asla kötü konuşmayın. Olabilir, görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur ama bu kötülüğü birbirinize aktarmayın. Birbirinizin ailesi hakkında kötü konuşmayın. Muhterem kardeşlerim, bir sorunumuz da aileler olarak çocuk olduktan sonra hayatınızı çocuklara göre değiştirip kısıtlamayın. Eşlerden biri çocuklara çok düşkün olabilir. Ama o zaman evliliğin dengesi bozulur. Evliliğin dengesi bozulunca bu sefer kadın veya erkek çocuklara çok düşkün olduğu için aşağıya doğru evlilik dengesi bozulacaktır ve evlilik kopma noktasına doğru gidecektir. Halbuki önemli olan eşlerin birbiriyle anlaşmasıdır. Olabilir, çocuklar önemlidir tabii ki ama en önemlisi eşimdir. Çocuklardan daha önemlisi eşimdir. Çünkü eşim olmayınca çocukların zaten otomatikman dengesi bozulacaktır. Öncelik eşimiz olması lazımdır. Sonra çocuklarımız. Ve çocuklar olduktan sonra belki aynı sofraya aynı anda oturmamız mümkün olmasa bile eşler mutlaka aynı sofrada buluşması gerekir. Bütün çocukları aynı sofrada buluşturamasak bile eşler olarak biz aynı sofrada buluşmamız gerekir. İlişkinizin sağlamlığını test etmeye çalışmayın. Ve bu konu üzerine de asla kafa yormayın. Bunun yerine ilişkinizin başarısı için yeterli zamanı ve çabayı harcayıp harcamadığınızdan emin olun. Eşinize önemsediğini ve sevdiğinizi hissettirin. Bunun için de büyük şeylere gerek yok. Gün içinde aslında edeceğiniz birkaç iltifat, söyleyeceğiniz güzel sözler ona kendini çok özel hissettirecektir. Yani illa araba alacağım, ev alacağım, işte şunu alacağım, büyük düşünmeye gerek yok, büyük şeylere gerek yok. Bazen küçük iltifatlar da çok şey kazandırır. Hangi sözü veya davranışı sizi incitmişse, geçmişte sizi yaralayan ve inciten olayları geri dönüp göz atabilirsiniz. Ama çok da böyle geçmişi karıştırarak, geçmişin çöplüğünü karıştırarak işi tamamen çıkmaza düşürmeyin. Siz geleceğinize bakın, şu anı konuşun ve geleceğinizi nasıl paylaşacağınızı, geleceğinizde neleri umut ettiğinizi, neler beklediğinizi konuşmaya çalışın.
Birlikte veya ayrı ayrı geçireceğiniz zamanlar konusunda aranızda bir anlaşmaya varmayı da unutmayın. Biz şu zamanları birlikte geçiriyoruz. Hayır, şu zamanları da tamam ayrı ayrı herkes kendisi geçirebilir. Ama şu zamanlarda beraber olacağız. Birlikte, beraber oturup birçok şeyi paylaşacağız. İlişkinizi daha iyiye taşımak için evlilik konusunda sizden daha tecrübeli kişilerden tavsiye alabilirsiniz. Yani hakikaten bu kişilerden tavsiye alırsak bize yol gösterecek deyip tecrübeli kimselerin ya şu konuda nasıl yaptınız, bunu nasıl aştınız deyip onların tecrübelerinden de faydalanabilirsiniz. Eğer ilişkinizin olumlu biçimde etkileneceğinden eminseniz ne değişmeden ne de değiştirmekten korkmayın. Yani kendiniz de değişin, başkasını değiştirmeden korkmayın. Ama ilişkinizin olumlu etkilenecek. Olumsuz etkilenecek zaten hiç başvurmayın. Evlilik sadece birlikte yaşamak değildir. Onunla evli olmanın yanında sanki bir takım arkadaşıymışsınız gibi davranmaya çalışın. İyi iletişim, iyi evlilik demektir. İyi bir dinleyici olun öncelikle. Söylemek istediğiniz şeyleri dolambaçlı yollarla değil de direkt söyleyin. Eğer iletişim konusunda sorun yaşıyorsanız eşinizle birlikte aslında kurslara da gidebileceksiniz. Kurslara da gidebilirsiniz. Hemen her konuda size yardımcı olabilecek eğitici kurslar bulmak mümkündür. Eğer çözemiyorsanız bir meseleyi ya beraber gidip bu kurslarla çözebiliriz diyebilirsiniz. Birbirinize konuşurken lütfen demeyi, teşekkür ederim sözcüklerini sık sık kullanın. Bu ikisi basit ama pozitif sözcüklerdir muhterem kardeşlerim. Yani lütfen şöyle yapar mısın? Bir şey yaptığın zaman teşekkür ederim, sağ ol, Allah razı olsun deyip bu sözcükleri kullanmaya çalışın. Sizin için önemli olan kimi şeyler eşiniz için aynı önemi taşımayabilir. Bu durumu anlayışla karşılamalı ve mutlu olabilmek için de ortalama bir yol bulmalısınız. Çünkü iki kişi arasında mutluluk karşısındakinin isteklerine saygılı olmakla yakınla ilgilidir. Eşiniz konuşurken düşünmeden, kendinizi tartmadan tepki göstermeyin. Ona sinirli yanıtlar vermeyin. O, o an ortam uygun değilse konuşmayı başka bir zamana erteleyin. Ve eşinizin ailesiyle ilişkisine de müdahale etmeyin. Olabilir eşiniz ailesiyle daha iyi ilişkiler kurmak isteyebilir. O aile ilişkilerine müdahale etmeyin. Onlara ziyaret etmesini, anne babasını ziyaret etmesini, onlarla vakit ayırmasını, vakit geçirmesini yani önemseyin. Engel olmaya çalışmayın.
Dolayısıyla eşiniz ailesiyle vakit geçirirse daha mutlu olacaktır, size de mutlu bir şekilde dönecektir. Mutlu evliliğin gizli bir formülü ya da sırrı yoktur muhterem kardeşlerim. Mutlu evlilik, iki kişilik bir ilişkinin iyi ve başarılı bir şekilde yönetme sanatıdır. Yönetiminden ibarettir aslında. Mutlu evlilik nedir? İki kişilik ilişkiyi iyi götürebilirsek. Çiftler birbiriyle konuşmayı önemsemelidir. Taleplerini, eleştirilerini, sorunlarını konuşabilmeli. Çözüme ancak konuşarak ulaşabileceğinizin farkında olmalısınız. Eşinizin evliliğe kadar farklı bir hayatı, geçmişi, alışkanlıkları, yaşanmışlıkları olduğunu da asla unutmayın. Birinin diğerini değiştirmeye çalışması anlamsız bir çabadan ibarettir. Farklılıkların kabul gördüğü bir beraberlik uyum içinde yürür. İkiniz birbirinizin farklarını kabul edip onları orta noktaya getireceksiniz. Bir konuda uyumsuzluğa düştüğünüzde bunu kişisel bir saldırı olarak görmeyin. Bir konuyu tartışırken geçmiş hataları tekrar tekrar gündeme getirmek de yanlıştır. Ailelerinizin veya başkalarının yanında asla birbirinizi eleştirmeyin. İyi bir çift olmanın temel şartı diğer kişilerle birlikteliğinizin sınırları dışında tutmaktır. Diğer kişileri kendi sınırlarının dışında tutmaktır. Para hakkında da konuşun. Öncelikle her ay bir bütçe planı yapın. Ödemeleri ve muhtemel harcamalar birlikte belirleyin. Birlikte bütçe planı yapmak, ekonomik hedefe ulaşmanızı daha çabuk sağlayacaktır. Dolayısıyla beraber oturup konuşup, ya bu aylar ne, bu ayda neler yapılacak, neler aldık, muhtemel harcamalarımız nelerdir? Bunu yapabilirsiniz. Bu da paylaşmayı arttıracaktır. Farklı bir sosyal ve kültürel bir geçmişiniz varsa, önemli günler, bayramlar, adet ve gelenekler hakkında beklentilerinizi açıkça belirtin. Olabilir. Eşlerin birisi farklı kültürden, diğeri farklı kültürden olabiliyor. Dolayısıyla siz neyi beklediğiniz, bugünlerde neyi istediğinizi açıkça belirtin ki karşı taraf için belki o günlerin önemi yoktur ama sizin için önemlidir. Bunu açıkça söyleyin. Bugünler bizim için önemlidir. Ve ruhsal ve bedensel sağlığınız konusunda da konuşun. Yani yaşadığınız depresyonlar, bağımlı olduğunuz şeyler, sigara, alkol, kumar ne varsa mutlaka dürüst olarak eşinize anlatın. Bu tür konular hatta en başından konuşmayı deneyin. Çünkü daha sonra öğrenildikten sonra bu konuşmalar yıkıcı olabiliyor. Bu bağımlılıklar yıkıcı olabiliyor. Onun için eşinizle her şeyinizi paylaşmaya çalışın.
Evlilik, işlerden arta kalan zamanlarda idare edilebilecek bir kurum değildir. Mutlu evliliklerin sırları herkese göre, her topluma göre değişik gösterebilir. Ancak dünyanın her yerinde de tüm ilişkilere uyan bazı geçinme kuralları vardır. Onu sunmaya çalıştım ben. Sevgi, saygı, yakınlık, mahremiyet, cinsellik, eşleri bir arada tutan, evliliği yürüten çok önemli unsurlardır. Çoğu insan sevginin bir duygu olduğunu sanır. Oysa sevgi duygudan ziyade bir mevcudiyet biçimidir. Bu nedenle önemli olan ideal eşi bulmak değil, daha sevgi dolu ve gerçekçi bir insan olabilmektir. Bunun için doğru iletişim şarttır. Evliliği sürdürmek için bazı temel iletişim becerileri vardır. Sonradan öğrenilebilen şeylerdir. İletişime de en önemli şeydir. İnsanların iletişim kurduğu zaman halledemeyeceğiniz, çözemeyeceğiniz hiçbir problem yoktur. Onun için muhterem kardeşlerim, tekrar başa dönecek olursak, önce güzel bir niyetle başlıyoruz. Güzel bir niyetle evliliğe niyet ediyoruz. Sonra nikah akdiyle bütün problemleri ortak çözeceğiz diye söz veriyoruz kendi hür irademizle. O sözümüze istinaden de evlilik boyunca her şeyimizi paylaşarak, duygularımızı, düşüncelerimizi, fikirlerimizi, paramızı, malımızı, mülkümüzü, her şeyimizi paylaşarak güzel bir hayat geçirme ve hayatın sonunda da cennete gitme. Esas hedefimiz bu. Bu dünyadaki aslında nikahımız, birlikteliğimiz hem evimizi cennet bahçesinin bir köşesi yapmak hem de ahirette birlikte cennete gidebilmektir. Onun için eskiler başa kadar devam etsin derlerdi ya evlenenlere. Başa kadar devam etmek cennet hayatında da devam edecek bir evlilik sunmaktır. Bunun için birkaç hususu özetlemeye çalıştım. İnşallah faydalı olmuşuzdur muhterem kardeşlerim. Zor günlerden geçiyoruz. Hakikaten ülkemizde, dünyada çok farklı sıkıntılarımız var. Çok farklı sıkıntılar var. Yangınlar, seller, felaketler, birçok şeyi yaşıyoruz. Ama özellikle özellikle aileler sağlam durduğu sürece, eşler birbirine destek olduğu sürece aşamayacağımız problemler yoktur. Maddi problemler, manevi problemler hepsi gelip geçicidir muhterem kardeşlerim. Onları birlik beraberlik içerisinde aşmamız daha kolay olacaktır. Onun için birbirimize destek olarak mutlu bir yuvayı devam ettirmenin çaba ve gayreti içinde olalım. Rabbim hepimize bereketli, hayırlı, cennete kadar devam edecek yuvalar nasip eylesin. Bölgemizi ve ülkemizi her türlü afetlerden, her türlü kaza, bela ve musibetlerden evlerimizi, hanelerimizi, çocuklarımızı muhafaza eylesin. Bölgemize, ülkemize rahmetiyle muamele eylesin. Hepinize teşekkür ediyorum.